Selamünaleyküm Kur'an-ı Kerim talebesi kardeşim. 20. dersimize başlıyoruz inşallah. Bu dersimizin konusu iki üstün. İki üstün harflerimizin üzerine geldiği zaman ince harfleri en sesiyle, kalın harfleri an sesiyle okutuyor. İki üstünden sonra genellikle bir tane hareketsiz elifimiz oluyor. Ama küçük elif dediğimiz elif ve yuvarlak T dediğimiz T harfinin yanında bir hareketsiz elif göremiyoruz. Şimdi bunları bir iki örnekle anlatayım inşallah. Şu ilk kutucuğa baktığımız zaman İzen yazıyor burada. Hemen formülize edelim. Baştaki harfim elif harfi. İ sesiyle okutacak, esre geldiği için yazdım. İkinci harfim zel harfi. Hemen baş harfini yazdım. Zel harfimizin üzerine iki üstün gelmiş ve bir hareketsiz elif. İki üstün bize ince olduğu için en sesiyle okutacaktır. Hemen en sesinde yazdım. Okuyorum. İzen, İzen. Bir örnek daha verelim. Şurada üçüncü kutucuğumuza baktığımız zaman meselen yazıyor burada. Hemen aynı mantık. Baştaki harfimizin adı mim yazdım. Mimin üzerine üstün gelmiş e sesi de okutacak, hemen yazdım. İkinci harfim S harfi, baş harfini yazıyorum S. S harfinin üzerine üstün gelmiş E sesi de okutacak, hemen yazdım. Üçüncü harfim lam elif harfi. Bakın adı üzerinde lam elif. İki üstünün yanında bir tane hareketsiz elif gelir demiştim ya. Lam elif de zaten ilk çizgimiz lamı, ikinci çizgimiz elifi sembolize ettiği için ben bunu lam olarak da kabul edebilirim. Hemen L yazdım. İki üstün geldiği için, ince bir harf olduğu için N sesini de yazdım. Okuyorum. Meselen, meselen. Şimdi bu anlattıklarımız ışığında sayfamızı okuyalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. İzen, İzen, ebeden, ebeden, meselen, meselen, ragaden, ragaden, kadiran, kadiran, alimen, alimen, rahimen, rahimen, kebiran, kebiran.
Dinen, dinen, nuran, nuran, naran, naran, marazan, marazan, azaben, azaben, elimen, elimen, kitaben, kitaben, qalilen, qalilen, themenen, themenen, küfüven, küfüven, rizqan, rizqan, ma'en. Bakın küçük elifin yanında bir ekstra elif göremiyoruz. Ma'en, haseneten. Aynı şekilde yuvarlak T dediğimiz T harfinin yanında da bir elif göremiyoruz. Haseneten, şecereten, şecereten, halifeten, halifeten, müteşabihen, müteşabihen, şerran, şerran, cemi'an, cemi'an, binaen, binaen, emvaten, emvaten. Bir kere daha okuyalım. İzen, ebeden, meselen, ragaden, kadiran, alimen, rahimen, kebiran, dinen, nuran, naran, marazan, azaben, elimen, kitaben, qalilen, themenen, küfüven, rizqan, ma'en, haseneten, şecereten, halifeten, müteşabihen, şerran, cemi'an, binaen, emvaten. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.